Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kurutulmuş fasulye yemeği yapacağım. Bizde kapçık fasulye de denir. Bu şekilde göstereyim size. Yazın ipe diziyoruz yeşil haliyle ve gölgede kurutuyoruz. Barbunya fasulyesi. Bunun bir ipi yaklaşık yarım kilo geliyor. Tazeyken tabii ki yarım kilo geliyor. Kurutunca daha da hafifliyor. Ben bir ip kullanacağım. Bir su bardağı da içini kurutulmuş olarak kullanacağım. Akşamdan suya ıslatıyorum. Sabaha kadar soğuk suda kalacak. Fasulyeler sabaha kadar suyun içinde kaldı. Ben güzelce yıkadım, tencereme aldım. Yine soğuk su ilave ediyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Fasulyem haşlandı. Bir adet büyük boy soğanı kestim. Bir çay bardağı sıvı yağ. Biraz yağlı olursa daha lezzetli oluyor yemeğimiz. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Pembeleşinceye kadar kavuracağım ve salçayı ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı dolu dolu köy salçası ilave ettim. Domates salçası. Karıştırdım ve fasulyelerimi ekliyorum. Yeteri kadar tuzumu ilave ediyorum. Kapatmaya yakın bir miktar da karabiber ilave edeceğim. Suyumu da ilave ediyorum. Soğuk su ilave ediyorum. Çünkü sıcak su ilave ettiğim zaman fasulyelerim sertleşir. Soğuk su ilave edeceğim. Tam hizasına kadar. Kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Fasulyem pişti, dumanı üstünde. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerle desteklerseniz sevinirim. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.